Kış mevsiminin kapımıza dayandığı şu günlerde Belediye Başkanı Mehmet Keleş, kar yağışı öncesi ve sonrası alınacak tedbirleri bugün Belediye Başkan Yardımcıları ve birim müdürleri ile görüştü. Belediyenin Konuralp'teki hizmet binasında yapılan toplantıya bazı muhtarlar da katılırken toplantıda kar yağışında yapılacaklar masaya yatırıldı. Başkan Keleş, belediye başkan yardımcılarına ve birim müdürlerine alınacak tedbirler hakkında bilgi verirken karla mücadele kapsamında kriz masası ve ekiplerin oluşturulduğunu kaydetti.
Kriz masası ve buna bağlı tabii çalışacak ekipler ortaya çıkarıldı. Bir ihbar alımıyla alakalı bir santral telefonu, herhalde bu itfaiye santral telefonu, değil mi? Yine İtfaiye Müdürlüğü Sekreteryası'nda bu işin yürümesine karar verildi. Bununla ilgili çeşitli sorumluluklar da çeşitli müdürlerimize verildi. Mesela İlyas Tanış yemek işlerinden sorumlu. Nerede İlyas Bey? Oradan yemek işlerinden sorumlu. Yani ekibin iaşesinden sorumlu. Trafik düzenleme işlerinden zabıta müdürümüz sorumlu. Hangi aracımız ne tarafa gidecek, kimle koordineli çalışacak. Diğer dışarıdaki valilik ya da il özel idaresinin birimleriyle ya da karayollarının birimleriyle irtibat nasıl sağlanacak? Bunlar hepsi zabıta müdürlüğümüz tarafından, müdürümüz tarafından sağlanacak. Yine geçen sene kullanmaya başladığımız solüsyon vardı biliyorsunuz. Bu sene de bu solüsyonu elimizde bir miktar var zaten. Kullanmaya devam edeceğiz. Onunla ilgili de sorumlular burada belirlenmiş.
Karla mücadelede kullanılacak araçları ve işlevlerini anlatan Başkan Keleş, kar yağmadan önce kaldırımlara solüsyon dökecek aracın ve diğer araçların hazır olduğunu belirtti.
Yine 7 adet buna ilaveten kiralık kamyonumuz var. Bunlar da aynı şekilde özellikle tuzlama noktasında bize yardımcı olacaklar. Bir adet Toyota pickup var. Bu da kar bıçaklı. Bu da aynı şekilde bir adet pick-up da solüsyon pompa makinesi kendisine monte edilmiş vaziyette. Özellikle kaldırımlara daha kar yağmadan önce solüsyon dökmek üzere üzerine pompa yerleştirilmiş aracımız. Yine bir adet Doblo bu hizmetler yürütülürken yemek dağıtacak personelimize yemek verecek. Yine bir adet Destek Hizmetleri Müdürlüğü'ne ait araç bakım onarım hizmetlerinde arazide araçların arkasında olacak.
Geçen yılki gibi büyük kar beklentisinin bu yıl olmadığını vurgulayan Keleş, özellikle kalıcı konutlardaki dik rampalar için özel önlem alınması gerektiğini belirtti.
Yine bir adet bazı zor noktalarımız var. Özellikle kalıcı konutlarda dik rampalar var. Buralarla ilgili özel önlemler alınması lazım. Malzemeyi düzgün kullanmak, belediye aracıyla belediyenin yapmış olduğu daha önceki bir takım Kaldırımlara, işte araçların yavaşlamasını gerektirecek bazı aparatlara zarar vermemek bizim için önemli. Yani kendi yaptıklarımızı kendi elimizle yıkmamamız lazım. Bunun için tabii belediyenin müdürlerinin araç gereci kontrol ve koordinesi çok önemli. Yani bizim kar bıçağımız geliyor, kaldırımları kaldırıyor, köşelerini kırıyor, üzerine çıkıyor. O güzelim canım çok ciddi değer ifade eden kaldırımları paramparça hale getirebiliyor. Buna özellikle hassasiyet istiyorum arkadaşlar.
Karla mücadelede önemli olanın araçların çalışma anındaki kontrolü olduğunu söyleyen Keleş, bunun için birim müdürlerinden hassas davranmalarını istedi.
Yani bir müdürlüğün aracını ya da bu işin içerisinde görev yapan aracı belediyenin ya da başka bir kurum yapmış olduğu daha önceden yapılmış.